kesine gitmeden evlerinde tedavi görebiliyor. İstanbul'da yaşayan 28 yaşındaki böbrek hastası Mücahit Gür de işte bu hastalardan biri. Türkiye'de yeni yeni yaygınlaşan evde diyaliz tedavisiyle yaklaşık 200 kişi kendi kendinin doktoru oluyor. Ancak evde tedavi için hastanın bazı becerilere sahip olması gerekiyor. Aslında her e, aklı başına her hasta evde hemodiyaliz yapabilir ama tabii bu biraz da hastanın isteğine bağlı. E, hasta eğer e, okur yazarsa ve e, iğnelerin iğne korkusu yoksa, iğnelerini rahatlıkla takabiliyorsa e, ev diyalizi yapabilir. Böbrek hastalarının tüm tedavi masrafları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanıyor. Hasta diyaliz makinesini eve getirebilmek için de cebinden para ödemiyor. Halsizlik, yorgunluk kramp girme gibi sıkıntıları evdeki diyalizde yaşamıyorlar. Çünkü daha yavaş, hastayı daha az yorucu ve daha uzun süreli bir diyaliz şekli oluyor evdeki diyaliz şekli. 28 yaşındaki Mücahit Gür yaklaşık 20 senedir böbrek hastası. Bir seneden bu yana da kendi tedavisini evinde kendisi uyguluyor. İğnesini takıyor, makineyi çalıştırıyor. Eskiye bakaraktan çok çok daha iyi. Dört saat geliyordum her gün gidiyordum. Öyle diyeyim ben sana. Çünkü ben çalıştım dönemde iş, sosyal hayat sıfırdı. Oraya git eve gel yat. Oraya git eve gel yattı. Ama şimdi daha değişik oldu. İşe gidiyorum işten geliyorum. Gece bağlanıyorum. Sabah gün boyu benim oluyor. Mücahit Gür önceleri evde tedavi olmaktan korktuğunu söylüyor. Makineyi tamam öğrenirim ederim diyordum. Ama iğne takmak zoruma giderdi yani korkardım diyorum. Yok yaparsın sen, daha akıllı bir insansın yaparsın dediler. Ondan sonra tamam dedim, eğitimimi aldım. Son işte eğitimimi bir bir ay kalasıya iğne takmaya gösterdiler. Doktoru Mine Besler Mücahit Gür'ün evde tedaviyle birlikte psikolojisinin de düzeldiğini belirtiyor. Kendine güveni gelmiş, çalışmaya başlamış, sosyalleşmiş. Çok daha sağlıklı, yani şey bir birey haline gelmiş artık. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi